Kuvvetliymiş ha.
Berdan da üstümüz Muzaffer.
Onları tamam.
Bunlar
Buna bakma. Kese bereketi bu.
etme. Ya bunu onları ver de bu neredeyse kese bereket.
Ya bırak bırak adamın şeyini ver, ben sana çay verdim bırak.
Ana. Allah Allah. Da yarabbi ya.
Adam bir çay daha ver, Muzaffer'in kafasını bozdu.
Amına koyayım.
Muzaffer bak bir çay daha iç şuyla.
Geçmeye diyorlar.
Şuyla bir çay daha iç bak işte.
Bak.
Anlayan değil mi? Çek ha. Oğlum.
Muzaffer ben varım bana verme kafası.
Deme şuna be, deme şuna be. Bir çay daha ver adama.
Tamam ver.
Ha.
Amına kodumu doğurdu.
Bana bir çay
Polis dışarı çıkmadı.
Bir çay ver.
Vallahi çıkmadı.
Allah aşkına.
Polis dışarı bir çıksa, polis olduğunu bilmiyorsan, amına koyayım vallahi sana iki tane bir geçiyor.
Allah Allah satılmış. Ayıp ediyorum satılmış.
Satılmış da geldi şimdi bak.
Sedat.
Ha, amına kodumun
Sedat, Sedat.
Oğlum oğlum Sedat.
manyağı.
Sedat ayıp.
Allah Allah.
Bak bak. Sedat. Ayıp oluyor Sedat.
Amına kodum. Orospu orospuyu bulmuş amına kodumun dölleri. Amına kodumun yalanı çıkardı. Senin ananla mı laş oldu?
Evet. Döşe döşe Muzaffer.
O yerine.
<laughs> Anam ne?
Amına kodumun çıkınca anama iyi gelen bak eteğini kaldı da.
O yerine.
Amına kodumun orospunu çıkardı. O yanam diye.
Neye geçiyor?
Vallahi bacının amına korun, bacının amına. Amına kodumun oğlu bir sefer vuracaksın, tam vuracaksın.
Dedim abi.
Göze gibi. Yapışacağım oraya amına kodumun oğlu.
Böyle yapıyorum.
Amına kodumun belediği.
Böyle yapıyorum.
Amına kodumun doğurduğu, amına kodumun çıkardığı.
Valla böyle yapıyorum.
Senin ananın amına korun, ananın amına. Amına kodumun oğlu bacağımı sokarın amına.
Oho.
Amına kodumun bulduğu.
Oho.
Dayağı mayağı sallarsın dersin ben varayım burada.
Lay lay lay.
Al.
Lay lay lay.
Muzaffer ben varayım abi sallama.
Şuraya koy koy Muzaffer şuraya.
Nereye? Ha?
Onu yediyor.
Allah Allah.
Adam yediyor.
Dayak bana tutar diye korkuyor.
Ben dayak bana tutar diye korkuyorum.
Yok. Amına koyayım sen dört tane topada.
Bak amcanla geldi bak.
O ne demek ya?
Amcanla geldi bak.
Amına koyayım Muzaffer. Şimdi ben sana atacağım tokadı. Sana atacağım ben şimdi.
Yaralı mı?
Allah Allah.
Onu gözetliyor, onu gözetliyor o da
Yavrum. Vallahi yemin ediyorum pındığını kollayın. Bu arada buraya girme.
tuttum ama
Ha?
bak bu dayak.
Buralarda dolanma. Kay. Nereye gidersen git. Gödeden beter olacağım bak. Bir vuruşa bırakma. Ha?
Güzel çekim oldu ya. <laughs>
Allah Allah.
Yakışıklı da ha. Vallahi.
Ya gençliğinde daha yakışıklıydı bu.
Ya abi. Bırak. Anam anam. Lan bırak.
Ya bana vurduracağım la. Orhan geçen kere bana vurduracak dayağı ya.
Vallahi tam tavuğu. Burada senin canını yakamazsam seni amına kodumun belediği, amına
La oğlum yapma ya.
Vallahi vallahi.
kodumun orospunu çıkardığı. Baban da amına koyar, anan da amına koyar. Ananın amından çıkmamışım, götünden çıkmışım. Amına kodumun bulduğu. Dengesi bozuk.
Dayak tutar bir elimizde.
Amına kodumun çektiği.
Böyle de.
Amına kodumun oğlu.
<laughs>
Mama ya.
Yürü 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 yakala.
Kitabın amına kodun amına kodumun oğlu. Amına kodumu doğurdu.
Mama ya.
Alakası.
Yürü.
Çay gelecekti ya.
Kızlar satmış o. Ciğerci.
Amına kodumu doğurdu.
Ciğerci.
Lan gözüne yaptı oğlum.
Kaçmayacağım amına kodumun oğlu. Kaçma ananın amına koy verir. Senden geleni şerbet diye içiyorum ben.
Ciğerci.
Senin ananın amını sikerim.
Ciğerci.
Amına kodumun oğlu.
Gelsene lan.
Lokanta yarın açılır.
Gelsene.
Amına kodumu doğurdu.
Gelsene lan.
La senin babanın amına korun, babanın amına.
Gelsene lan.
Amına kodumun yavrum evladı. Amına kodumun orospunu çıkardı.
Lan gel.
Nereye kaçıyor? He?
Gelsene lan.
Senin ananın babanın amına korun.
Lan gelsene lan.
Amına kodumun yenceği.
Kaçıyor değil mi? Bak bak bak.
Amına kodumun doğurduğu.
Karı karı karı.
Amına kodumu çıkardığı.
Ciğerci.
Güzel güzel var.
Kız karşı sat.
Amına kodumun bulduğu. Amına kodumun köpeği. Taş kesen koy muhtarının köpeği. Amına kodumun doğurdu.
Yürü. Köpek.
Senin ananı sikecek. Ha.
Yürü köpek.
Amına kodumun belediye.
Kalk.